Evet, yeni bir videoya hoş geldiniz. Yine Rebuild'lere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son 3-4 Rebuild'dır şampiyonluk göremiyorum. Böyle başarısız bir gidişat var. Ama bu sefer bozacağım bunu. Bir önceki videoda çok enteresan bir şekilde Atlanta Hawks yeni güncellemeden sonra inanılmaz bir takım olmuştu. Ve yani 65 galibiyetle sezon tamamladı. Milwaukee'yi süpürdü, beni yendi, şampiyon oldu. Hiç Atlanta'dan görmediğim bir şeydi önceki simülasyonlarda. Ama o videoda dedim ki artık kaybetmekten sıkıldım. Önümde kim varsa bu sefer süpüre süpüre geçeceğim. Rebuild'leyeceğimiz takım Sacramento Kings. Kings bu senenin flash takımlarından, beklenmedik çıkış yapan bir takım. Sacramento 16 senedir playoff yapamıyor. Çok başarısız bir takımda. Ama bu sene çok iyi bir çıkış yaptılar. Özellikle Tyrese Haliburton Sabonis takasından sonra. Bu takas çok kritikti onlar için. Başka seviyede oynuyorlar. Playoff'u da ikinci ya da üçüncü sıradan yapacaklar rahat bir şekilde. Playoff'ta çok gidebileceklerini düşünmüyorum ama gerek tecrübesizlikleri olsun, gerek daha güçlü takımların olmasından dolayı Batı'da. Ha, bu arada bu seneye yeni bir ödül geldi. Normaldeki ödüller nedir? MVP, yani en değerli oyuncu, en çok gelişme kaydeden oyuncu, yılın çaylağı, yılın savunmacısı, yılın koçu. Bu sene bir ödül daha geldi. Artık NBA yılın en clutch oyuncusunu da seçecek. Maç sonlarını en iyi oynayan oyuncu bu ödülü alacak ve bu ödülü de Dearon Fox alacak gibi duruyor. Dearon Fox NBA'nin açık ara en clutch oyuncusu şu an. Oyunu da keyifli. Bundan 2-3 sene önce ben De'Aaron Fox'tan bir şey olmayacağını düşünüyordum ama solak, NBA'nin en hızlı oyuncusu, orta mesafesi çok iyi, çembere gidebiliyor. Gerçekten keyifli bir adam. Bu sefer birinci yılda şampiyonluğa oynamayacağım. Yani şampiyon olursak tabii kapatır giderim. Orası ayrı konu. Ama ilk seneden çok büyük takaslar yapmayacağım. De'Aaron Fox Sabonis ikilisini tutacağım. Kevin Huerter'ı da tutacağım. Burada takaslayacağım iki adam Harrison Barnes ve Keegan Murray olacak. Bu ikisini takaslayacağım. Richaun Holmes'u da takaslayabilirim. Aralarda küçük takaslar da yapabiliriz ama takasa boğmayacağım sizi. Bir görmek istiyorum Atlanta Hawks ne yapıyor, neredeler. Zaten yıldız iki oyuncumuzun sözleşmesi Sabonis'in 2 sene daha sürüyor. Seneye belki onu takaslarız, bilmiyorum. De'Aaron Fox'un 4 yıl daha sözleşmesi var. Kevin Huerter'in 4 yıl daha. Harrison Barnes'ın bir yıl kalmış. Malik Monk'u da tutarım. Bu bir yıl kalanları temizlerim. Sene sonu sözleşmesi bitecek adamları yollamaya çalışacağım. Bayağı da varmış bir yıl olan. Önce bir Trade Finder'a bakalım. Bu iki oyuncu için ne veriyorlar? Keegan Murray değerli bir oyuncu. Yeni çaylak. Birinci tur 4. sıra seçimi. O yüzden değeri yüksek olacaktır. Bak mesela Julius Randle'ı getirebilirim. Ama Sabonis zaten en kötü savunmacı uzunlardan biri. O yüzden yanına daha böyle savunmacı biri arıyorum açıkçası. Ama burada Julius Randle da güzel duruyor ya. Onun da bak 3 senesi daha var kontratında ve Josh Hart gibi önemli bir parça da veriyorlar bana. Ben bench'i güçlendirip trade deadline'da yapacağım takaslarımı, öyle duruyor. Trade deadline'a geldiğimizde de takasın son gününde zaten satılan takımlar olur. Kötü giden takımlar olur. Onların yıldızlarına bakarız. Üçüncü bir yıldız getirmek istiyorum çünkü buraya. Burada Quickley ile Hartenstein'ı alacağım ama Quickley'i takaslayacağım. Onun da çünkü bir senesi var. Benim amacım benimle böyle bir sene değil de 2 sene gidebilecek oyuncular. Yani sene sonunda kaybetmeyeceğim oyunculara gitmek. Burada Immanuel Quickley Yani takaslamak için aldım. Gerçi 1+1 opsiyonu var. Takım opsiyonu. İstersek tutabiliriz. O zaman kalsın Quickley. Seneye bakarız, belki takaslarız. Yani bench'ten getirmek isteyeceğim bir oyuncu Quickley. Isaiah Hartenstein'ı da beğeniyorum gerçekten. İyi bir uzun, iyi bir ikinci uzun. İlk beşimiz Fox, Huerter, Barnes, Murray, Sabonis. Kenardan da Quickley ile Monk'u getiriyorum. Quickley bir numaraya çekerim. Kenardan SF, PF eksiğimiz var. Davion Mitchell yüksek ihtimalle değerli bir oyuncu olacak. Davion Mitchell'ın 2.5 yıldız değeri var. Çok bir değeri yok. Walker Kessler alabilirim buradan. Walker Kessler'ı alacağım. Isaiah Hartenstein'e ihtiyacımız kalmadı. Hartenstein'la da Terence Davis verip bir tane 3-4 numara arayacağım. Hadi bir tane de birinci tur draft hakkı vereyim. Marcus Smart diyor. Jalen Brunson mı? Bu pakete mi Jalen Brunson? Gerçekten Jalen Brunson diyor ya. Kafayı mı yediniz siz? Peki yapalım yani. New York kafayı yemişse ben bunu niye kullanmayayım? Jalen Brunson çok iyi oldu. Bu takımla ben bir takasın son gününe kadar gideceğim. 4 numaramız Trey Lyles, 3 numaramız Harrison Barnes. Burada bir arıza var. Ama bunu da çözeceğiz trade deadline'da. Oraya 3. bir yıldızı bakacağım. Şimdi takası son günde görüşürüz. Evet, takası son gününe geldik. Felaket gidiyoruz. 28'e 26'yız. Yani beklediğimden çok daha aşağıdayız. Konferansımızda kaçıncı sıradayız? Sacramento 10. sıradayız. Play-in oynayacağız gibi gözüküyor. 28-26 çok kötüyüz ya. Niye bu kadar kötü olduk? Bir istatistiklere bakalım. Kim takımda iyi, kim kötü. De'Aaron Fox 20 sayı atıyor. 7 asisti var. Yüzdeleri gayet iyi. %54 ile atıyor. Üçlük yüzdesi %36. Jalen Brunson 15 sayı atıyor. O da %60 ile atıyor neredeyse. Jalen Brunson zaten kenardan geliyor. Keegan Murray, Sabonis kötü. Sabonis sadece 13.8 sayı, 10 rebound. Sabonis çok kötü ya. Malik Monk. Hiç beklediğim katkıyı alamıyorum. 6.5 sayı. Şimdi lige bakalım. Kim satılıyor? Neler oluyor? Buradan Franz Wagner'i alabilirim. Ama daha böyle seneye de gelişecek bir oyuncu gerçi. Daha 21 yaşında. Evet, Brooklyn satılıyor. Buradan Mikal Bridges olabilir. Yani bir Franz Wagner'e gidebilirim. Direkt Jalen Brunson'la kafa kafaya yapıyor musunuz? Orlando'nun 18 milyon daha vermesi gerekiyormuş. Jonathan Isaac'i de alalım sizden. Harrison Barnes'ı istiyorlar. Bertans'ı veriyorlar. Yani Wagner'i almak istersek bu kadar kolay aslında. Ben bu takası yapacağım ya. Wagner seneye de gelişecek bir oyuncu. Jalen Brunson'ı verdim. Farkındayım ama zaten ihtiyacımız yoktu. Piyangodan düşen Jalen Brunson'dı bize. Wagner'i aldım. Şimdi bu takasa gideceğim. Keegan Murray ve Jonathan Isaac'i vereceğim. Lauri Markkanen ve Kelly Olynyk'i alacağım. Markkanen'i bir önceki aldığımda çok iyi bir katkı alamamıştım. Buradaki istatistikleri nasıl, hemen ona bakalım. 15.8 sayı atıyor. Ama daha 25 yaşında, 2 senelik kontratı var. O yüzden alacağım. Tamam, takaslar bu şekilde. Kevin Huerter'ı tutacağım. Kevin Huerter'e iyi bir takas bulamadım çünkü. Playoff yapacağımızı düşünüyorum bu takımla. De'Aaron Fox, Kevin Huerter, Franz Wagner, Kelly Olynyk, Sabonis. Kelly Olynyk ne ya? Markkanen'i 4 numara yapayım da dur. Overall'ı artıyor 4 numara yaptığımda. Böyle de uluslararası bir takım oldu. Bir tane Litvanyalı, bir tane Finlandiyalı, bir tane de Alman. Kenardan Walker Kessler, Immanuel Quickley, Malik Monk, Trey Lyles ve Kelly Olynyk geliyor. Tamam, takımımdan memnunum. Direkt playoff'a simüle edeceğim. Play'ine kalmadan yapabilirsek çok iyi olacak. Bakalım kaçıncı sıradan playoff'a giriyoruz. Normal sezonu 41-41 bitirdik. Ödüller bu şekilde. Aa, Banchero almamış bu sefer. Jaden Ivey almış yılın çaylağını. Atlanta yine 66 galibiyet almış bu arada. Atlanta'ya bir şey yapmışlar ya.
Bizden kimse var mı? Yok. 10. sıradan play-in yapmışız. Anlayamadığım şey, tamam şampiyonluk takımı kurmadım ilk sene ama takım gayet iyi. Niye bu takım 41-41? Niye 10. sıradayız? Ya bu takım bence 3. sıradan playoff yapabilecek bir takım. Yani enteresan ya. Seneye çok farklı geleceğiz. Atlanta nasıl 66 galibiyet aldı ya? Simüle ediyoruz ilk maçı ve playoff'a bile kalamıyoruz. Play-in'de eleniyoruz. Nasıl geçmiş maç bir bakalım. De'Aaron Fox 24 sayı. Sabonis neredesin ya? Sabonis seneye kesin takaslamam lazım. Sabonis nasıl bir sezon geçiriyorsun? Baksana 14 sayı atmış ya. Bu benim ikinci yıldızım. Sabonis takaslayacağım. De'Aaron Fox'u tutacağım. Franz Wagner'i tutarım. Walker Kessler'ı tutarım. Playoff'ları simüle edelim. Bakalım kim şampiyon olacak? Yine Atlanta gümbür gümbür geliyor. Atlanta Lakers finali ve Atlanta şampiyon oluyor. Bu Atlanta'yı indirmemiz lazım. Şimdi ikinci senede en azından elimde bir sürü takaslayabileceğim parça var. Bu çok iyi. Kafamda şöyle bir olay var. Draft lottery. Bu arada ben Mike Brown kovacağım ya. İyi bir koç istiyorum. Burada açıkçası en iyisi bu Jacob Underwood. Bunu alacağım. Kabul etti. Tamam. Yeni koçumuz da hazır. Takas yapabiliyor muyum artık? Evet. Orlando'nun birinci turunu istiyorum ben. Wembanyama'yı almak istiyorum. Sabonis'i vererek alabiliyorum. Ama Sabonis 4.5 yıldız. Buna yıldız da alırım ya. Sabonis yerine Markkanen'i versem mesela ne dersin? Markkanen artı Kevin Huerter'i veriyorum. Kabul ettiler. Kabul ettiler. Tamam. Beni şampiyon yapacak adam burada. Victor Wembanyama. Hemen draft ediyorum seni. Kelly Olynyk'i şimdi takaslayalım da. Capella'yı veriyorlar mesela. Ben Capella'yı alacağım. Capella'yı ama takaslayacağım ya hemen. Benedict Mathurin veriyor mesela. Oo, OG Anunoby. Alperen. Alperen zaten klasik, orada çıkması olmaz. Ben Mathurin'i alacağım. Şimdi Free Agency'ye de bir bakalım. Ne kadar para verebiliyoruz? 31 milyon verebiliyoruz. Yani buradan Brook Lopez'e gidebiliriz ama 35 yaşında. Daha böyle mantıklı bir adam arıyorum gidebileceğimiz. Porzingis'e şunu bir teklif edelim. Bakalım kabul edecek mi? Hadi be Porzingis. Houston'a gitti Porzingis. Olmadı bu. Şimdi kalanlardan D'Angelo Russell, Miles Bridges. Miles Bridges mesela ucuza gelebilir. Evet, Miles Bridges takıma geldi. Şimdi bir 10 milyon daha var verebileceğimiz. Mo Wagner'e veriyorum ya. Hadi bakalım gel bana. Tamam. Mo Wagner'i de aldım. Free Agent'tan da oyuncular çektim. Şimdi Player Progression'a bakalım. Kim ne kadar gelişmiş, kim düşmüş. De'Aaron Fox, Sabonis gelişmemiş. Franz Wagner 86 olmuş. Miles Bridges 84, Walker Kessler 83. Wembanyama'yı zaten yeni draft ettik. Evet, takası son gününe kadar geldim. İnanılmaz kötüyüz. Sebebini anlamış değilim. Yüksek ihtimalle lig sonuncusuyuz. Evet, 16'ya 39. Ve kadroya baktığımızda De'Aaron Fox, Eric Gordon ne alaka bilmiyorum. Franz Wagner, Miles Bridges, Sabonis, Wembanyama, Walker Kessler, Mathurin. Kadro hiç lig sonuncusu olacak bir kadro değil. Şimdi tabii ki tekrar elimizdeki parçalardan çıkmaya bakacağız. Clippers satışta ve herkesi takaslayabiliriz diyorlar. Buradan Kawhi Leonard'ı alabiliriz. Kaç yaşında olursa olsun. Bakalım bu sene bizi playoff'a sokabilecek mi ama? Şimdi böyle bir takas önereceğim. Sabonis'le Miles Bridges verip Devin Booker'ı almak isteyeceğim. Ne diyorlar? Kabul etmiyorlar. Birinci tur draft hakkı versem yine kabul etmediler. Devin Booker ayarında bir süperstar almak istiyorum. Şimdi belli ki Trade Finder'dan yapacağız bunu. Bir kere üzgün olanların hepsini yollayacağım ya. Immanuel Quickley ile Kessler Edwards'ı verelim. Herkesin morali bozuk takımda nedense. Ve bu sene playoff yapamayabiliriz. O yüzden bir senelik kontratı olan değil de daha böyle uzun süreli kontratı olan oyunculara bakmam lazım. Mo Wagner'le Nesmith'i verip Mitchell Robinson'ı alıyorum. Takım felaket durumda ya. Walker Kessler var ama onu kesmek istemiyorum.
Evet, Sabonis'e de Mitchell Robinson'ı verip Jaren Jackson'ı almayı düşünüyorum. Ya da Bam Adebayo. Hangisi daha iyi sezon geçiriyor? 18 sayı Bam. Jaren Jackson 16 sayı. Pascal Siakam da burada bir opsiyon. Karl Anthony Towns olabilir. Karl Anthony Towns'u alacağım ya. 4 numaraya katı aldım. Tamam, takımı yavaş yavaş şekillendiriyorum. De'Aaron Fox, Karl Anthony Towns, Franz Wagner, Wembanyama. Bir tane 2 numara bulmamız lazım buraya. Josh Giddey'i alırım. Josh Giddey'i hemen alırım. Josh Giddey'i de getirdik takıma. Şimdi ilk 5'e baktığımızda De'Aaron Fox, Josh Giddey, Wagner, Karl Anthony Towns ve Wembanyama. Kenardan Bridges, Kessler, McDaniels. Güzel 8 kişilik bir rotasyonumuz var. İyi, güvenebildiğim bir 8 kişi çıkardım buradan. 9. kişiyi de bulursam buradan 9 kişilik rotasyonla bir playoff zorlayacağız artık bu sene. Şöyle Gary Trent'i alacağım. 1-2 numara oynatacağım. Gary Trent de takımıma geldi. Rotasyonu ayarlayalım hemen. 9 kişi yapacağım. Evet, 9 kişi zaten. Walker Kessler, Gary Trent, McDaniels. Tamam. Çok iyi bir 9 kişim var. Şimdi hemen simüle edelim. Simüleyi de göstereyim size. Neredeyse maçlarımızın hepsini kazanmamız lazım playoff yapmak için. Çok zor duruyor. Kazanarak başladık. Güzel. Bir tane kaybettik arada. Oho, bir tane daha kaybettik. Daha kaybetme lüksümüz kalmadı. 41-41 bizi play'ine atabilir ama geri kalan her maçımızı kazanmamız lazım. Çok iyi gidiyoruz şu an. Bir tane kaybettik. Der demez iki tane kaybettik. Olmayacak ya. Ya yine toparladık. Yılın ilk bölümünü çok kötü geçirdik. Herkesin morali bozuktu. Toparlamış halimiz bu. 35-47 bitirdik sezonu. Hemen buralara hızlı geçiyorum. Aa, 10. sıradan girdik. Nasıl yaptık ya onu? Çok ilginç. Geçen sene 41-41 ile 10. sıradan girmiştik. Bu sene 35-47 yapmamıza rağmen 10. sıradayız. Hiç beklemiyordum. Buradan bir şampiyonluk yarışı yapıverebilir miyiz? Bakıyorum Memphis'e kim var? Ja Morant, Desmond Bane, Dillon Brooks, Jaren Jackson. Memphis iyi takım. Ama yani kafa kafaya oynayabilecek bir takım kurdum ben de. Yıldız eksiğim var Memphis'e göre ama kadrom daha geniş. Wembanyama nasıl bir sezon geçirdin? 18.5 sayı, 8 rebound. Yılın çaylağı oldun mu ya sen? Yılın çaylağı olmamış. Doğu'da Atlanta düşüşte, Cleveland yükselişte. Bakalım ya, neden olmasın. Portland'ı perişan ettik. Bu maçı kazanıyoruz. Rahat kazanıyoruz. Wembanyama kaç sayı atmış bakalım. 40 sayı 12 rebound yapmış Wembanyama. 5 blok. Dallas'ın takımına bakalım. Dallas'ta kimler var? Doncic tabii ki. Gerisi çok kötü ama. John Collins, Christian Wood. Çember altında bunları zaten patates ederiz. Josh Giddey ile Franz Wagner'de de büyük bir üstünlüğümüz var. Dallas'ta yenersek ama Memphis'le eşleşiyoruz. Hadi güzel bir hikaye yazalım ya şuradan. Play-in'den şampiyon olan ilk takım gibi. Yakın geçiyor maç derken çok da yakın geçmiyor aslında. 12 sayı fark var. Geri gelebilir miyiz? Evet. Evet. 3 sayıya kadar indirdik. Fark tekrar 7 sayı. 3 sayıya indi. Tekrar <laughs> 9 sayıya çıktı. 35 saniye Dallas 2 sayı önde. Maça atlıyorum ben de. Maçı izleyeceğim tabii ki. Oynamayacağım. Son oynadıklarımda çok iyi performans gösteremedim. Kamerayı da ayarlayalım. 35 saniyemiz var. 2'ye 1 yapabiliriz buradan. Walker Kessler topu oyuna soktu. Franz Wagner de. Josh Giddey'e verdi. Josh Giddey perdeyi kullandı. Wembanyama hadi. Fadeaway şutunu attı ve çok iyi basket. Beraberliği yakaladık. Sabonis'te olmayacağı belliydi zaten. Wembanyama çok iyi hamle oldu. Şimdi savunuyoruz. Attırmıyoruz. Süreyi eritiyor. Sonuna kadar kullanacak. 3 saniye gibi bir fark var maç saatiyle şut süresi arasında. Boş döndüler. İyi ki boş döndüler ve 5 saniye gibi bir sürede bize kaldı. Molayı aldık.
Şimdi 116-116 son topu ben olsam Wembanyama'dan kullanırdım. Hadi bunu da atalım. Playoff'a atalım kendimizi ya. Geçen sene play-in'den elendik. Bu sene gerçekten trade deadline'dan sonra iyi bir takım kurduk. Şampiyon olabiliriz. Burayı geçmemiz lazım sadece. Evet, Franz Wagner topu çıkaracak. Birebir oynuyor. El üstü zor bir üçlük attı. Kaçırdı. Uzatmaya gidiyoruz. Bakalım uzatmada neler olacak. Uzatmanın da bir kısmını simüle edeceğim. Evet, uzatmaya üstünlükle başladık. 8 sayıya kadar çıkardık. Uzatmada 12-0'lık serimiz var ve 15-0, 15-2, 17-2 ve çok rahat bir şekilde şampiyon diyordum az kalsın. <laughs> Playoff'a katıldık sadece. Doncic 30 sayılık triple double yetersiz olmuş. Wembanyama 28 sayı, 9 rebound, 4 asist, 4 top çalma, 2 blok. Bu sene şampiyon olamasak bile seneye bambaşka olacak bu adam. Guard'da üstünler 1-2 numarada. 2 numara berabere diyelim Josh Giddey ile Desmond Bane. 3 numarada ben üstünüm. 4 numarada hemen hemen aynıyız. 5 numarada ben üstünüm. Yani iki eşleşmeyi ben net alıyorum. Bir eşleşmeyi onlar net alıyor. Diğer iki eşleşmede kafa kafaya. Yenilebilecek bir takım ya. Ki benim bench'im daha derin. Kazandık kazandık. Evet, gelebiliriz. Desmond Bane'i durduramıyoruz ama 34 attı bu sefer de. Victor her zaman takımın en çok sayı atanı oluyor. Playoff'larda 28 sayı ortalaması var. Büyük oyuncu işte, büyük anlarda ortaya çıkıyor. Üçüncü maçı da kazandık. Çok kritik maçtı. Desmond Bane 40 atıyor. Kimsin sen ya? Ne alaka ya Desmond Bane bu kadar iyi oynuyor? Ya tamam, iyi topçudur da yani 40 atacak seviyede de değil. 3-1, 3-1 işte bu. Wembanyama adamsın ya. Hadi şampiyon yap bize. Artık dağıldılar ve 4-1 geçiyoruz. Houston'la eşleştik. Genç takım Houston. Guard'da alıyoruz. 2 numarada hemen hemen aynıyız. 3 numarada rahat alıyoruz. 4 numarada aynıyız. 5 numarada rahat alıyoruz. Alperen nerede? Alperen'i takasladınız mı? Alperen yok. Gerçekten Alperen yok. Kimi? Kristaps'ı mı aldınız Alperen yerine? Gerçekten mi? Alperen'le Derrick White'ı takaslamışlar ya. Boston'da şu an Alperen. Boston'da ya tehlikeli duruyor baktığında. Kenardan Alperen Şengün ve Marcus Smart geliyor. Onu orada Cleveland yener gibi duruyor ama. Ben finale çıkacağım ya, inanıyorum. Bu Houston'da hiçbir şey yok. Çok kötü bir takas yapmışlar. Zayıflamışlar. 4-0 geçerim. Hemen hemen her eşleşmede üstünüm. Son maçta rahat kazanırız. Ve Batı finali Golden State ile eşleştik. Golden State'in kadrosunda kim var? Yaşlı bir Stephen Curry, yaşlanmış bir Klay Thompson, Andrew Wiggins, Kuminga, Nick Richards, bunlardan da iyiyiz. Takasın son günde öyle bir kadro kurdum ki bunlardan da iyiyiz. Finale çıkacağız ve tarih yazacağız. Play-in'den şampiyon olan ilk takım olacağız. İlk maçı simüle ediyorum, kazandık. 2'yi simüle ediyorum, kaybettik. Bu ne ya, her seri 1-1 başlıyor. Curry'den 38 yemişiz. 2-2 oldu. Bak bir maç daha fazla verdik bunlara. Bu maçı Simcast'la simüle edeceğim. Serinin en önemli maçı. 5. maç. Bunu kazanırsak 3-2 öne geçiyoruz. Büyük avantaj ve çok önde başladık. Buradan dönmez gibi 20 sayı fark var. Gerçi ağzımı açtım, fark 5'e düştü ya. 115-108, 122-110 maçın son bölümünde rahat bir şekilde geçtik. Kim bu maçı kazanmış bize? Victor Wembanyama tabii ki. De'Aaron Fox'a da bakıyorum, 20 sayı ortalamayla oynuyor playoff'ta. Karşıdan da Cleveland süpürdü. Cleveland biraz korkutuyor ama finale çıkınca her şey olabilir. Bu maçı da simüle ediyorum. 3-3 oldu. Kuminga'dan 30 yemeyin lütfen ya. İyi bir takımımız var. Daha iyi takımız. Çok rahat geçtik ilk iki çeyreği. 14 sayı ve rahat kazanıyoruz. Rahat kazanıyoruz. 7. maçta kazanıyoruz. Victor Wembanyama 7-4 boyuyla 2.20'lik Fransız uzun bizi finallere taşıyor. Karşıda da Darius Garland.
Kadrolarına bir daha bakalım. 1 numarada üstünler. 2 numarada üstünler. 3 numarada ben üstünüm. 4'te 5. Sadece bir eşleşme alıyorum ama aradaki fark o kadar değil. Yani 92'den yüksek oyuncuları yok ama 3 tane 92'lik oyuncuları var. Benchleri nasıl? Benchlerine de bakalım. Biz bench'ten fark yaratabiliriz. Benchleri zayıf gibi duruyor. Kelly Oubre, Dorian Finney, Mason Plumlee. Benim bench'ten 85'lik Miles Bridges, 85'lik Walker Kessler, 83'lük Gary Trent geliyor. Bench'ten fark yaratabilirim bu eşleşmede. İlk maç kazanıyoruz. Çok iyi. Hadi şampiyon oluyoruz ya. <laughs> Wembanyama 45 sayı, 18 rebound, 7 asist, 4 top çalma, 5 blok. Sen nasıl bir adamsın ya? İkinci maçı da kazanıyoruz. Bu maç De'Aaron Fox show olmuş. 27 sayı, 13 asist. Süpüreceğiz mi yoksa? Az kalsın Golden State'e eleniyorduk Batı finalinde. Finalde Cleveland'ı süpürmeye yakınız. Simcast'te son maçı, 4. maçı simüle ediyorum. Çok geride başladım. 3-0'dan umarım seriyi vermeyiz. Kaybettik bu maçı. Hadi çok fazla umutlandırmadan 5. maçta bitirelim o zaman. Evet, bir önceki rebuild'de maçın sonunda oynayarak büyük hata yapmıştım. Takımımın elenmesini sağlamıştım ama bu sefer buna izin vermeyeceğim. 2 sayı öndeyim. Darius Garland savundum Josh Giddey'le. Wembanyama rebound'u aldı. Ya De'Aaron Fox 6 faulle atılmış ya. Neyse, Josh Giddey ile oynayacağız artık. Şöyle güzel bir üçlük. Yeşil, yeşil, işte bu, işte bu. Farkı 5 sayıya çıkardım. Wembanyama çok iyi bir oyuncu. İyi ki onun için takas yapmışım draft hakkını almak için. Şimdi Garland'ı savunduk. Josh Giddey, Garland hiçbir yere gidemiyor. Evan Mobley, Wembanyama kitler onu. Çok daha uzun. Jarrett Allen hook shot kaçırdı. Çok iyi. Süreyi sonuna kadar kullanacağım. Franz Wagner çık tepeye. Faul yaptılar. Tamam. Süreyi olabildiğince eriteceğim ya. Kazanacağız. Bu sefer kazanacağız. Double'a geldiler. Franz Wagner orta mesafe bomboş yeşili yolladı. Kaçırmıyorum. Kaçırmayacağım. Ve takımı şampiyon yapacağım bu sefer. Garland artık 30 saniye var. Çok az vakitleri var. Hemen bir şey yapmak zorunda. Ama o aldı sırtını oynuyor. Jarrett Allen sabaha kadar top sektirebilir. Evan Mobley verdi Kelly Oubre'ye. Onlar da Donovan Mitchell'ı göremiyorum sahada. Herhalde o da foul out oldu. Ve son 17 saniye. Son 5 saniye. Artık şampiyon oluyoruz. 2, 1, 0 ve Sacramento Kings'i şampiyon yaptım. 3-4 rebuild'dir şampiyonluk göremiyordum. Bu durum gerçekten çok canımı sıkmıştı. İkinci sezonumuzda o kadar kötü başladık ki 13-39 başladık. Şampiyonluğa gideceğimizi düşünmüyordum. Herhalde yine başarısız olduk diye bakıyordum. Ama şampiyonluğa kadar gittik. De'Aaron Fox seviniyor tribünlerle. Evet, Sacramento Rebuild'in sonuna geldik. Daha fazla böyle rebuild'ler görmek istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.